Arkadaşlar şimdi Radkol Battemine işte İngilizcem tam Battemine olmana devam ediyoruz. En son bu bölümde kalmıştık. Ee, ya ben yine şey ben yine şey ninja taktiğini uygulayacağım. Bir adam, ay iki adam koydum. Fazladan koyuyorum. Ninja ordusu. Benim ordum bunlar. Benim için savaşacaklar. Haydi çocuklar. Ne dersiniz efendim? Ben konuşturdum. Bunları ben paraya satın alıyorum. Bunlar benim. Anlamıyoruz. Haydi benim ordularım. Oh, oh. Aa, savaş, savaş. Evet, evet. O ölüler var, şuna bak. Ölüler ko... O tarıyor. Vuruyor şövalyeye bak, ölmüyor bir de. Öldü sonunda. Geliyor, zor oluyor. Hadi öldü, öldü, öldü. Öldü. Ninjalar bu kadardır oğlum. Ama iyi para. Ses teşekkür ederim. Ay. Bundan beraberiz. Hı? Bu nereye gidiyor? Lan? Daha tur başlamadı, hayır agam. Şöyle bolca bir alalım. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdilik beş. Bir kişi daha eklendi. İzin vermiyor. Biraz azaldık ya.
Abi ninjalarla bu geçilmez zor. Adamların zırhı var. Belki düşecek, bekle, yaklaştırmıyorlar. Ama sıkanlar, sıkanlar sıkıntı sadece. Abi bir kişi gitti. Sıkanları indir. Tek kişi. O da gidecek. O da gitti. Ya. Artık ninja taktiği. Bence en güçlü karakter taktiğini uygulayalım. sekiz yüz çok güçlü bir karakter aldım. E görünmez oldu aldıkları. Aga bu nasıl bir şey? Ay. Bu silah alamıyor mu? Alıyor. Ona da güzel bir silah alalım. Bunu alıyorum. Savaşa başla. Ben nasıl ki? Oluyor. Hmm, hadi öl şu taramalı. Ölüyor. Bitti taramalı. Eyvah. Bizim robot da gitti. On, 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 on. Abi robotlar savaşıyor. Şuna bak. Onların robot da gitti. Oho. Bakın şey gibi geldi. Next. What the fuck? What the fuck? What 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 what? Agalar. Ay. Evet, ne olabilir? Bu daha çok mu para diye bakıyorum. En pahalısı bu. Zırhlar açıldı. Öyleyse artık buna bir Set giydirelim. Ee? Aa, eline bir şey alamıyor. Bekle. Sonra ise kalkanı siliyoruz. En pahalısı bu. Verdim. Ve buraya da testereye robotlar koyacağım. Şuraya da normal robot saldıracak. Ay. İki kişiye de kılıç alacağım. Maçı başlattım. Oy, gayet iyi gidiyoruz. Abi oha. Yok etti kaka. Oğlum zırhı olunca ölüm makinesi oldu bu. Yendik, yüzde yüz yendik. O da gitti gitti. Tek yendik. Yendik. Ne oluyor? Reklam girmişti de. Yine bir, yine bir ordu var. Ama ben yine ninja taktiğini deneyeceğim. Ama arkadaşlar şey, bazı kişilere şunu takacağım. Hatta bolca takalım. Ordumuzda. Aa, bunlara şey vermemiz lazım. Şimdi ay alabilen kişi aldı. Bir kişiye de normal verdim. Daha ne yapayım, hadi bakalım. Evet. Planım işe yarıyor. Hadi ninjalar, hadi ninjalar, hadi ninjalar. Arkadaşlar hadi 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 hadi. Onlar yine oradan like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Askerimiz öldü mü? Ha, bir kişi öldü. İki kişi öldü. Abi şunlara bak, asker cebine girmiş, elinde güçlü tırpanla geliyorlar. Bir de robot testere almış evet ya. Öldü. Öldü robot öldü. Umurumda değil öldü. Ya şunlara bak iskeletler. Uzaktan atıyor bunlar da. Hayır bir kişi düştü. Güçlü ya. Abi yakınlaşın. Değmiyor ha? Şu an anladı biraz. Ha vuruluyor tamam adam. Atın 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 atın. Adamı aşağı düşürerek öldürdük. Bu ne ya? Bu nasıl bir saçmalık? Yandık arkadaşlar. Ama iyi haber, yine adil para verdi. Bu parayla şu büyücünün sadece en güçlü halini yapabilirim diye düşünüyorum. Yoo. altı bine gittiğine göre bir tane daha yapabilir miyiz? Aga. Abi. İlla. Ya. Bu oyun beni gıcık ediyor. Paramız nasıl o kadar hızlı ya? Ha şöyle. Lan koyayım. Tamam. Koyuyorum. İki tane koydum. Bir tanesi şuna. Ben bir tanesi de daha alabileceğim. Ama ona zırh almadan direkt zırh alabiliyor muyum? Alabiliyorum. Hatta bir tane normal adam alayım. Hadi lan buna da ölmeyin. Ölmeyin. İki tane büyülü. Büyülü. Çok güçlü bunlar abi. Değil mi arkadaşlar? Şu bölümü bitirdikten sonra kapatacağım. Bu tek, tek bölüm iki bölümlük değil arkadaşlar. Evet. Hadi hadi. Abi çok uy, çok iyi vuruyorlar be. Hayır tırpanlar ya. Birisi gitti. Hadi hadi ya. Ne ölmez. Ne ölmez adamdı be. Gitti. Hayır ya.
Hayır. Bekleyin. Yine aynı taktik. Neyse arkadaşlar, en son burada kaldık. Ee, Üçüncü bölüm kaldığımız yerden devam ederiz. Kendinize çok çok iyi bakın ve hoşça kalın.